Osteoporoz, yani bilinen anlamıyla kemik erimesi, vücuttaki kalsiyum rezervlerinin yetersizliğinden ya da yeterince kalsiyum almamaktan kaynaklanıyor. Suyla çok yakından alakası var. Çünkü arıtma sistemlerinden elde edilmiş su içersek bu suyun mineral fakiri oluşu, üzerine sonradan mineral eklense bile bu minerallerin vücut tarafından kullanılmıyor olması, vücudun mineral ihtiyacını karşılamak için kemiklerimizi kaynak olarak görmesi sonucuna yol açıyor. Yani vücut özellikle kanın pH değerini koruyabilmek için ihtiyaç duyduğu kalsiyumu kemiklerimizden çekmekte. Dolayısıyla kemiklerimizin kalitesi, yoğunluğu, niteliği bozulmakta. Hal böyle olunca da bir süre sonra işte kemik erimesi, kemik deformasyonu gibi sorunlarla karşılaşıyoruz. Bunu engelleyebilmek için su içerisinde, doğal suyun içerisinde nitelikli miktarda kalsiyum bulunduğunu bilmemiz ve bu kalsiyumu sağlıklı kullanmamız gerekiyor. Ama kalsiyum doğada serbest formda bulunmayan bir mineral. Mutlaka bir asidik mineralle kovalent bağ kurar. İşte kalsiyum klorür formunda olur genellikle. Alkali iyonize suda asidik mineraller tahliye edildiği için bir süreliğine kalsiyum serbest formdadır. Dolayısıyla klinik deneylerle ispatlandığı için rahatlıkla söyleyebildiğim bir konu. Örneğin bir bardak alkali iyonize su içtiğimizde bir bardak sütten daha fazla kalsiyum alır vücudumuz. Ki sütün içerisindeki kalsiyumla suyun içerisindekini kıyaslamamak gerekebilir ama biyo yararlılık açısından baktığımızda sütün içerisindeki kalsiyumun %1'ini 1,5'unu kullanabilirken suyun içerisindeki alkali iyonize suyun içerisindeki kalsiyumun %95'ini kullanabilmekteyiz. Fark buradan kaynaklanmakta.